Arkadaşlar şimdi fiilimsiyle alakalı önemli bir detaya giriyoruz. Genelde öğrenciler Tonguç.
Hocam detayları ben sevmiyorum. Ben genel anlayayım yeter.
Tamam. Öğrenciler genellikle fiilimsi ile çekimli fiili, yani bildiğimiz fiili karıştırıyorlar.
Tamam dediğiniz hiç sallamadınız ya.
Aynen. <laughs> Ne, aynen mi dedim? Bu sefer de aynen deyip sallamadım Tonguç. Niye ben seni hiç sallamıyorum ya?
Evet hocam ya.
Şimdi öğrenciler genellikle fiilimsi ile fiili karıştırıyorlar. Neden biliyor musun Tonguç? Hocalar onların karıştıracağı şekilde soruyorlar. Veya sınav komisyonları ikisini tam böyle birbirine karıştıracak şekilde zor soru soruyorlar. Dolayısıyla
Niye yapıyorlar hocam? Niye bize hayatı kolaylaştırmıyorlar ya?
aynen ya, adamlarda bir sıkıntı var ya. Demek küçükken kendileri de onlar çok zorluk çekmişler. Size de aynı zorlukları sunmaya çalışıyor.
Aynen hocam ya. Her şey kolay olsun, her şey rahat olsun.
Aynen ya.
Geçelim akalım ya, akalım ya.
Düşünsene birinci sınıftan sonra okul bittiğini düşün. Okuma yazma öğreniyorsun, bitti okul.
Oh be, oh hemen üniversiteye geçelim.
Aynen ya. Hiç çalışmadan para kazanıyorsun. Hayat çok güzel.
Aynen. Oo ne kadar güzel ya.
Havalar hep güneşli, hep tatil okullar.
Los Angeles'ta yaşayalım. Ne gerek var ya İstanbul'a?
Los Angeles ne? <laughs> Ne alakası var? Los Angeles'ta saat 11'den sonra orada sokağa bile çıkılmıyormuş Tonguç.
Hava hep güneşli orada hocam.
Adamları kesiyorlarmış. Şimdi gel bakalım. Şimdi başlayalım. Fiilimsiyi bulmadan önce ne yapıyorduk? Yüklemi buluyorduk. Şimdi hadi bul bakalım bu cümlenin yüklemi nedir?
Hocam yüklem bir kere lokomotiftir. En arkadakidir.
Mükemmel.
Yani koşarak.
Ama bak burada koşarak kelimesi yüklem değil. Geldim dün seni almak için koşarak dediğimizde mesela geldim atalım cümleden.
Aa.
Dün seni almak için koşarak. Bak böyle bir cümle olmadı.
Aa, oha burada fake yapmışlar.
Gördün mü? Fake yapmışlar bak. Genellikle yüklemler cümlenin sonundadır ama bazen cümlenin başka yerlerinde de olabilir. Mesela pilotlar genellikle erkektir biliyor musun Tonguç? Ama kadın pilotlar da vardır. Yani evet, kadın pilotlar var.
Hiç görmedim hocam.
Dünyada Türk...
Gerçi uçağa hiç binmediğim için bilmiyorum.
Aynen, aynen. Helikoptere hiç bindin mi Tonguç?
Hocam helikoptere binmedim ama deniz altına bindim hocam.
Allah Allah, ne kadar ilginç bir insansın. Denizaltına nerede bindin Tonguç?
Bir müzede hocam. Müzenin içine <laughs> çalışmayan bir denizaltı.
Ha, müzeden çalışmayan, anladım. Çalışmayan bir denizaltı. Şimdi Tonguç şu çok önemli. Yüklemler genellikle cümlenin sonundadır ama bazı başka yerlerinde de olabilir. Pilotlar genellikle erkektir. Hani pilot deyince akla erkek gelir ama bir sürü dünyada kadın pilot da var. Dolayısıyla buraya geldiğimizde bu cümledeki temel yüklem...
Vagonları arkadan da itebiliriz.
Aynen. Yani tren örneğini biraz burada göz ardı ediyoruz Tonguç'um.
Önden. Anladım hocam.
Burada cümlenin en önemli kelimesi geldim kelimesi. Şimdi geldimi bulduk ya.
Tek başına cümle olur.
Evet. Dün seni almak için koşarak geldim de diyebilirsin. Sadece geldim de diyebilirsin. Dolayısıyla geldim sözcüğü bir yüklem. Yüklemden başka olumsuzluk eki alan kelimelere bakıyorduk. Burada yüklemden başka olumsuzluk eki alabilen kelime hangisi Tonguç?
Almamak.
Harika bir kalitedesin.
Almak, almamak.
Almak, almamak. Başka var mı Tonguç?
Senime, dünme, içinme saçma sapan oluyor. Koşmayarak.
Ha, koşarak, koşmayarak diyorsun. Dolayısıyla burada da almak ve koşmayarak kelimeleri, almamak ve koşmayarak kelimeleri fiilimsi olabiliyor. Şimdi bak normalde biz nasıl yapıyorduk? İşte buna yüklem diyorduk, geri kalanlara bakıyorduk. O zaman bu fiilimsi olurdu. Geldim gelmedim diye.
Evet.
Ama sen eğer yüklemi yanlış bulmazsan, yüklem bu dersen bu sefer bunlar fiilimsi oluyor. Anladın mı? Hani biz az önce ne yapmıştık? Şöyle demiştik. En sonunda yüklemi bul. Bunlardan da mame eki alana baktım.
O zaman en önemlisi hocam yüklemi bulmak.
Aynen, yüklemi bulmadan ne bu hayatta ne öbür hayatta başarılı olamazsın Tonguç. Şimdi öğrenciler içeri girdi, kitaplarını çıkardı. Şimdi bu cümlenin yüklemi nedir Tonguç?
E, Hocam burada çıkardığı yüklem.
Çıkardı yüklem. Onu hemen dikdörtgen için alıyorum. Peki fiilimsi hangisi Tonguç?
Kitaplarımına olmaz. Öğrencimeler içerime girmedi.
Ha, girdi girme diyorsun. O zaman buna fiilimsi diyesin geldi değil mi?
Evet diyesim geldi.
Ama bu fiilimsi değil Tonguç. Çünkü bu da bir yüklem. Bak şimdi. Kitaplarını çıkardı da çıkardı cümleyi bitirdiği için yüklem dedik ya. Burada girdi de tek başına cümleyi bitiriyor. Öğrenciler içeri girdi.
Aa, o.
Anladın mı? Yani bu cümlede de iki tane yüklem var. Bazen aynen zorlaştırıyoruz şimdi bak.
Oo, iyice karışmaya başladı her şey. Yeter artık, ne oluyor?
Zaten testlerde de böyle sorar. Öğrenciler içeri girdi, kitaplarını çıkardı. Bak burada bir yüklem var, artı bir yüklem daha var. Dolayısıyla birinci ve ikinci yüklemden sonra mami...
Hocam işsiz mi bunlar? Niye iki tane soruyor?
Evet, birinci ve ikinci yüklemden sonra mami eki alanlara bakman lazım. Dolayısıyla bu cümlede aa bu yüklem bu fiilimsi diyemezsin, gaza gelemezsin. Neden? Çünkü bu da tek başına bir yüklem gibi cümleyi bitiriyor. Ama bak aşağıdaki örneğe bakalım. Öğrenciler içeri girip kitaplarını çıkardı. Şimdi çıkardı yüklem.
Evet hocam.
Yüklemden başka mami eki alan ne? Girip girmeyip.
Girmeyip.
Ha, bu fiilimsi.
Peki sadece girip olur mu?
Olmuyor bak. Öğrenciler içeri girip böyle bir şey olmuyor.
Oo, şimdi anladım.
Ha. O zaman tek başına böyle sap gibi kalıyorsa, bitiremiyorsa bu fiilimsi mami eki alıp. Ama cümle evet saporto.
Saporto.
Ama böyle bitiriyorsa, kaporta oluyorsa o zaman öğrenciler içeri girdi diyorsun ve yüklem oluyor. O zaman bu fiil bu fiilimsi. Arasındaki farkı anladın mı Tonguç?
Hocam çok net anladım ama gerçekten işler zorlaşıyor ha.
Aynen. Mesela bak bu da gene sınavda sorulmuş bir ifade. Sendin tüm korkularımı tek çözebilecek.
Şarkı gibi.
Aynen. Bu cümlenin yüklemi nedir sence Tonguç?
Hocam sen bilmiyorum hocam ya.
Bak çözebilecek gibi duruyor gibi değil mi?
Çözebilecek değil değil mi?
Sanki.
Çözebilecek tek başına cümle olmaz.
O mesela yani olabilir gibi ama mesela şöyle bir cümleyi atalım. Tüm korkularımı tek çözebilecek.
Sendin.
Hah, sen dinleyici. O zaman bak gene yüklem yani pilot kadın.
Aa, başa gelmiş.
Anladın mı? Pilot cümlenin başında, yüklem başında. O zaman yüklemden başka şimdi olumsuzluk eki alabilen kelimelere bakalım. Tüm almaz.
Korku.
Yalnız bu adam korkularını çözebilecek olan adam da.
Aa,
Korkularımı tek
çözebilmeyecek.
çözebilecek, çözebilmeyecek diyebiliyoruz. Dolayısıyla buradaki fiilimsimiz bu. Bak fiilimsi cümlenin güya sonunda oldu. Esasında yargıyı tamamlamıyor ama güya sonunda oldu. Anlaştık mı Tonguç?
Yani her şey yer değiştirebiliyor.
Harika bir insan. Şimdi o zaman buradaki fiilimsiler var mı yok mu bulalım beraber Tonguç. Konuşulanları dinledi. Tek tek not alıp defterine geçirdi.
Geçirdi hocam yüklem.
Muhteşem bir kalite. Muhteşem,
Ama aynı zamanda dinledi de tek başına cümle olabilir. Dinledi de yüklem hocam. Yani virgül var olunca birazcık cinlik var ha.
muhteşem bir zeka. Aynen, aynen, aynen.
Bak cinlik var, yakaladım onu ya.
İşte virgülü yakaladı Tonguç, kaliteyi yakaladı.
Virgülü yakaladım.
Evet.
Peki konuşulmayanları MMA geldi.
Muhteşem. Konuşulmayanlar. Başka var mı?
Almayıp, not almayıp.
Alıp almayıp. O zaman bu kelime ve bu kelimenin fiilimsi olduğunu Tonguç yakaladı ve doğru yaptı. Aferin Tonguç. Başka öğrenciler olsa buna da fiilimsi derdi. Ama sen karıştırmadın.
Teşekkürler hocam.
Demek ki fiilimsiler ve fiilleri, hani o ortadakiler fiil diye virgülün solundakiler. Fiilimsiler ve fiilleri karıştırmamalıyız. Mesela bu cümleye bakalım. Gelecek yıl dayımlar bize gelecek.
Karıştırmamalı yüklem hocam.
Karıştırmalı yüklem. Onu geç. Biz alttaki cümleyi yapıyoruz.
<laughs> Pardon. Gelecek hocam.
Ha, buradaki hangi gelecek? Bu gelecek mi? Bu gelecek mi yüklem?
Of çok karıştı beynim.
Sert. Çok sert.
Allah bullak ve beynim yandı.
Şimdi bu cümlede esas olan yüklem şu gelecek. Öyle değil mi? Gelecek yıl dayımlar bize geliyor demek istiyor. Yani gelecek demek istiyor. Bu yüklem ve buradaki kelimemiz bir fiil. Anlaştık mı Tonguç? Ama yüklemden başka olumsuzluk eki alabilen kelimeler gelmeyecek.
Gelmeyecek.
Bu ise
Gelmeyecek yıl olur mu hocam? Ne kadar saçma bir cümle ya.
yani gelmeyecek seneleri boşuna bekleme diyebilirsin bazen. Burada ise bu sıfat fiil. Niye? Yıl sözcüğünün anlamını tamamlamış. İşte güzel yıl, iyi yıl, mutlu yıl, gelecek yıl diyoruz.
Gelmeyecek yıl.
Sıfat yıl yazdım yalnız. Sıfat fiil. Evet.
Hocam sizin de beyniniz yandı galiba.
Benim de beynim ya. Baksana film bile beyni yanmış.
Ama zor sorular çözüyoruz hocam.
Film bile beyni yandı, görüyor musun?
Film beyni hocam dünyadaki en büyük beyinmiş.
Vay be. Çok ilginç.
Evet, balina beyni ise en küçük beyinmiş.
Allah Allah. Halbuki balina çok büyük bir vücuda sahip.
Evet. Ama beyin olarak küçük. Ya, sallıyorum hocam, siz de inanıyorsunuz ya.
Anladım, tamam. Şimdi hemen kandırıyorsun beni Tonguç. Saf kalbimi. Neyse. Yapılacak işleri tek tek not aldı. Hemen söyle bakalım bu cümledeki fiili.
Aldı hocam. Tek başına şey olur.
Fiilimsi hangisi? Evet.
Evet.
Fiilimsi.
Yapılmayacak işleri.
Harikasın. Yapılmayacak işler. Bu da fiilimsi. Çok güzel. Altını çiziyorum.
İşmeler olmaz. Tekme olmaz.
Olmaz.
Tekme olur aslında.
Ama o fiil değil. Yani tekme benim sana attığım şey.
Ha, geyik yapıyorum hocam.
Şimdi bu ödevler yarına kadar yapılacak. Bu cümledeki fiil hangisi?
Hocam yapamam. Gerçekten sıkıldım ya ödev yapmak.
Bak yapılacak fiil. Ha ben de soru yapamam anladım. Pardon Tonguç.
Hocam siz beni dinlemiyorsunuz.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Şimdi bu buradaki fiil. Bak burada başka fiilimsi yok.
Ödevmeler. Olmaz.
O zaman şöyle diyebilir miyiz Tonguç bak. Buradaki yapılacak bir sıfat fiil. Yani bu bir fiilimsi. Buradaki yapılacak ise bir fiil. Yani çekimli fiil. Gelecek zaman eki almış. Anlaşıldı mı Tonguç? Dolayısıyla aralarında çok ciddi fark var.
Anladım hocam.
Şimdi bak burada en zor kısma geliyoruz.
Aradaki şeyleri.
Burası en önemli kısım. Fiiller Tonguç.
Çıkıyorum hocam. Tamam yeter.
Kaçma dur.
30 defa demişsiniz.
Bak fiiller. <laughs> Yo yo aynen yok. Çık, onu demek istemedim. Şimdi fiillere örnek vereceğim. Şimdi fiiller Tonguç yani diğer bir de işte çekimli fiillerle fiilimsiler karışır. Fiiller cümleyi genellikle bitirir. Yargıyı tamamlar. O yüzden de hep cümlenin yüklemi olur. Mesela Tonguç çıkıyor ve nokta ders.
Kimle çıkıyorum hocam ya? Kimle çıkıyorum? Artık çıkayım hocam ya birisiyle.
Tonguç Kezban'la çıkıyor.
Kezban da olur hocam, hiç fark etmez yani.
Olsun, yokluk diyorsun. Şimdi bak Tonguç çıkıyor cümlesi yok çıkıyor şimdiki zamanda çekimlenmiş ve cümleyi bitirdi, görüyor musun? Tonguç çıktı. Tonguç dışarı çıktı. Görüyor musun?
Oh be, en sonunda ya.
Tonguç yarın dışarı çıkacak. Görüyor musun? Bak bu da yüklem.
O da olur, o da olur.
Şimdiki zaman, görülen geçmiş zaman, gelecek zaman. Tonguç çıkmalı. Görüyor musun? Bak gereklilik çıktı.
Bence de aynen aynen kesin çıkmalı.
Tonguç artık yalnızlıktan kurtulmalı. Tonguç çıkmış. Duyulan geçmiş zaman.
Ah keşke, ah keşke.
Ha. Tonguç dışarı çıkar. Bak bunlar hep geniş zamanda veyahut da şimdi bunlar fiil.
Ne güzel temenniler.
Bak cümleyi bitiriyor. Bak hep sona nokta koyduk. Gördün mü? Yani cümleyi tek başına bitiriyor.
Evet hocam.
Esas olan. Ama şimdi buraya bir tane örnek, bir tane daha örnek koyacağım. O biraz karışan. Şimdi şuraya bakalım. Fiilimsilere bakalım. Fiilimsilerde durum farklı. Mesela Tonguç çıkmak.
Çıkmak bir isim fiil ya.
Aa, cümleyi bitiremiyor zaten.
Aynen. Tonguç çıkmak istiyor diyorsun. Bak cümle daha hala 3 nokta gerektiriyor.
Aa.
Tonguç çıkan çocukları tanıyordu mesela. Tonguç çıkan çocukları tanıyor. Bak gene bitmiyor, görüyor musun fiilimsi olunca cümle. Veya Tonguç çıkınca ben de onunla beraber çıktım. Bak gene bitmiyor cümle.
Yani bitiremiyoruz cümleyi.
Fiilimsi bitiremiyor cümle. Bak fiiller hop bitiriyor cümleyi ama fiilimsiler bitiremiyor. Tonguç çıkarken ben çoktan gelmiştim mesela.
Allah Allah.
Anlaştık, bak bitmiyor yani. Tonguç çıktığında bak görüyor musun yine bu da bir fiilimsi ve cümleyi bitiriyor.
Ama deminki örnekte sanki bitirmişti bir tane fiilimsiye benzeyen bir şey hocam.
Hangisi?
Hocam bakın mesela bak. Yapılacak da bak yapılacak.
Ha işte orada çok dikkatli olacaksın. Bu yapılacak tek başına bitiriyor ama Tonguç yapılacak diyemezsin mesela.
Aa.
Tonguç bu ödevler yapılacak diyebilirsin. Yani burada mesela aynen.
Ha, başına bir şey geliyor.
Başında bir cümlenin ortasında fiilimsi böyle bir kalı verir yani.
Pardon hocam, kafanı kırdım.
Anladın mı? Tonguç çıkıp mesela. Tonguç çıkıp gitti. Bak gittiği koymasan Tonguç çıkıp diye kalıyor. Yani fiilimsiler cümledeki yargıyı tam anlamıyla tek başına bitiremez. Sonradan öğreneceğimiz ek fiil alarak bitirebilir. Ama fiiller hop cümleyi bitirebilirler. Anlaştık mı?
Anladım hocam. Anladım hocam.
Tonguç çıkmadan ben de ona yetiştim. Mesela bak bu da benim fiilimsi mesela.
Anladım hocam.
Dolayısıyla bu yeşille getirdiklerim fiilimsi ekleri cümleyi bitiremiyorlar. Ama morla, eflatunla getirdiklerim birer fiil ekleri. Fakat fiil eklerinde bir tanesi var ki o da çok önemli. Bak buraya yıldız koyuyorum. Tonguç çıkarsa, bak bu bir fiil eki. Aynı fiilimsi gibi bu da bitiremiyor cümleyi. Tonguç çıkarsa ben de onunla gelirim diyorsun. Sadece bu SSA'ya dikkat edeceksin. Anlaştık mı Tonguç?
Sadece bu fiilimsi gibi duruyor ya.
Evet, SSA fiilimsi gibi duruyor cümleyi bitiremediği için ama bu da bir fiil. Buraya dikkat edeceğiz. Anlaştık mı? Mesela şurada da gösterelim bunu. Tonguç çalışınca başarılı olur. Bu cümlede yüklemimiz belli değil mi? Olur kelimesi. Tamam, bunu aldık.
Evet hocam.
Peki fiilimsi hangisi Tonguç?
Çalışmayınca.
Ha, çalışınca, çalışmayınca dedik. Bu bir fiilimsi. Bunun altına yazıyorum bak, doğru bildin. Aferin. Fiilimsi. Şimdi Tonguç çalışırsa başarılı olur. Burada da gene başarılı olur. Aldık içeriye yüklemi. Peki fiilimsi hangisi?
Çalışmar.
Aynen, çalışırsa çalışmazsa diyesin geliyor.
Aa.
Aynı bak bu da cümleyi bitiremiyor bak. Tonguç çalışınca deyince cümle bitmiyor. Bak şimdi Tonguç çalışmazsa diyebiliyorsun.
Çalışmıyorsa olmaz.
Aynı çalışmayınca diyebildiğin gibi. Hem cümleyi bu bitirmeyebiliyor hem de bu da bitirmeyebiliyor. Tonguç çalışırsa devam et diyorsun. Tonguç çalışınca devam et diyorsun. Bak ikisi birbirine çok benziyor. Ama bu SSA2 aldığı için az önceki sayfamızda uyarımızı vermiştim ya. Bu bir fiildir Tonguç. Buna dikkat et. Ve aynen SSA varsa fiilimsi çok benzer ve fiil olur.
SSA'da kesin fiil olur mu hocam? Aa.
Bunu asla karıştırma Tonguç.
Vay üçkağıtçı vay.
Aynen. O zaman sen abi bunu hep sorarlar testlerde de.
Ben artık bunu kaçırmam.
SSA'yı sen fiilimsi zannedersin. Ortada olduğu için cümle harika bir insan.
Ben kaçırmam artık. Kaçırmam. Yemezler.
Yemezler. Şimdi ödüllü sorumuzu yapıyoruz ve hemen yorumlara gönderiyoruz Tonguç. Bu arada bir önceki ve bir sonraki videomuza bakmayı da unutmuyoruz Tonguç'um.
Sağ olun hocam.
Herkese